Eyüp'te okuyan ve üniversiteye hazırlanan lise son sınıf öğrencilerine maddi yardımda bulunan Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, Alibeyköy Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin robot yarışmasında birinci olan robotunu inceledi. Destek Bizden, Başarı Sizden sloganıyla yola çıkan Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, üniversiteye hazırlanan liselilerin ailelerine yönelik düzenlenen proje kapsamında maddi desteğe devam ediyor. Başkan Remzi Aydın, Eyüp'te bulunan Alibeyköy Anadolu Lisesi ve Alibeyköy Mesleki Teknik Anadolu Lisesi öğrencileriyle bir araya gelerek düzenlenen törenle son sınıf öğrencilerine beş yüz liralık burs yardımı yaptı. Alibeyköy Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nde düzenlenen törenin ardından Başkan Aydın, dokuzuncu Uluslararası Robot Yarışması'nda temalı kategoride Türkiye birincisi olan robotu inceleyerek çalışmalar hakkında bilgiler aldı. Burs dağıtımının kendileri için geleneksel hale geldiğini söyleyen Eyüp Belediye Başkanı Remzi Aydın, biz lise son sınıfta okuyan öğrencilerimize üniversiteye geçişte kolaylık sağlamak ve destek olması açısından bu yardımı yapıyoruz. Çok olumlu ve hedefini bulan bir yardım olduğunu görüyorum. Uluslararası bir yarışmada da dereceye giren bu öğrencilerimiz Alibeyköy Meslek Lisesi tarihinde de bir ilke imza attı. Biz o projede de onlara destek vermiştik. Bundan sonra da vermeye devam edeceğiz diye konuştu. Bu arada her iki okul öğrencileri de Başkan Aydın ile bol bol fotoğraf çektirdiler.